Merhaba sevgili gençler, Y K S'ye hazırlananlar, son zaman güzel bir prova olması açısından yine üç dört beş yayıncılığın T Y T denemesinin tarih sorularıyla karşınızdayım. Bu tarih soruları her ne kadar denememizde orta seviye dese de bana biraz orta zor arası gibi geldi. Fakat çok güzel prova olacak bir e, deneme olacak bizim için. Ve hemen buyurun isterseniz başlayalım ilk sorumuzla. Ne diyor ilk sorumuz? Tarihçinin bu sözlerde Türk toplumlarına ilişkin aşağıdakilerden hangisinin ileri seviyede olmasının gerekçelerine, gerekçelerine değindiği söylenemez. Bakalım, bir tarihçi ilk Türk toplumları dışa dönük, eğlenmeyi seven, neşeli ve aktif insanlardı. Onların inancında hayatı kötüleme ve başka bir alemde mesut olma fikri hemen hemen hiç yoktu. Yaz aylarında günlük işlerin dışında genellikle at ve ok yarışları düzenlemekte, güreş tutulmakta, çeşitli oyunlar oynanmakta ve silah eğitimi yapılmaktaydı demiştir. Şimdi bununla bir tarihçiye bir soru sorduğunuzu düşünün arkadaşlar. Türk toplumlarında işte millet olma bilinci ileride midir? Toplumsal etkileşim ileride midir? İleri seviye midir? Askerlik bilgisi ileride midir? Neden ileridir? Bunların sebeplerini soruyor. Onun için hemen şöyle cevaplarımıza bakalım. A seçeneği millet olma bilincinin ileri seviyede olmasının cevabı olabilir mi? Arkadaşlar bir kere bakın, Türk toplumlarının eğlenmeyi seven, neşeli, aktif, e, hayatı kötülemeyen, birlikte eğlenebilen, birlikte işte günlük işlerinin dışında bir takım yarışlar yapan bir topluluk olduğunu söylüyor ki bunun cevabı olur. B seçeneğinde diyor ki toplumsal etkileşim. Bir kere dışa dönük, bir kere birlikte eğlenebilen, yarışmalar yapıla-, yapabilen, demek ki toplumsal etkileşim de çok ileri seviyede. Bununla beraber askerlik bilgisinin en çok belki de takılacağınız bu. C seçeneği askerlik bilgisinin ileri seviyede olmasının bir açıklaması olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü ne diyor? Gündelik hayatlarında bile zaman zaman çeşitli oyunlar oynamakta ve silah eğitimi tutmaktaydı. Demek ki askerlik seviyelerinin ileri olmasının sebebi olarak bu cümleleri kurabilir. D seçeneğinde diyor ki göçebe yaşam. Arkadaşlar burada metinde göçebe yaşamla ilgili hiçbir şey görmüyorsunuz. Bir çadırdan bahsetmiyor. Göçebe, yaş-, göçebe yaşamı bize çağrıştıracak hiçbir ifade yok. Yani göçebe yaşamı bize neler çağrıştırabilir? Ee, çadır çağrıştırabilir, taşınabilir sanat ürünleri çağrıştırabilir, hayvancılık çağrıştırabilir. Bunların hiçbirinden bahsetmiyor. Dolayısıyla D seçeneği yoktur. Ama yine de E'ye de bakalım. Kaynaşmış milletin. Kaynaşmış millet nasıl olur? Birlikte hareket eder. Aktif olur. Birlikte eğlenir. Biz bunların hepsini görüyoruz. Fakat burada her ne kadar Türkler göçebe ise de bu metinde göçebe yaşamın neden ileri olduğunu açıklayan bir durum yoktur sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyoruz ikinci sorumuza.
Buna göre Sultan Alparslan'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım ifademiz neymiş, metnimiz nasılmış? Selçuklu Sultanı Alparslan bir gün Nişabur'da bir caminin kapısından perişan kılıklı gençler görüp bunların kim olduklarını Vezir Nizamülmülk'e sormuştu. Vezir, bunlar insanların en şereflileri, dünya zevki bulunmayan ilim araştırıcılarıdır deyince Alparslan onlara bir yurt yapılması ve maaş bağlanmasını emretmiştir. Metne göre bakalım neye ulaşamıyoruz? A. Sosyal devlet anlayışını benimsediğine. Arkadaşlar buradaki insanlar özellikle kılıkları, kıyafetleri çok uygun olmayan insanlar için maaş bağlanmasını söylüyorsa, onlara yurt yapılmasını emrediyorsa bu sosyal devlet anlayışını net bir şekilde gösterir. Eğitim ve öğretime değer verdiğini gösterir arkadaşlar. Bakın ne diyor? Vezir, bunlar insanların en şereflileri, dünya zevki bulunmayan ilim araştırıcıları. Hemen diyor onlara yatırım yapın. Onlara yurt yapın. Bunu da gösterir. Toplumsal meselelerle ilgilendiğini net bir şekilde gösterir. Neden? Gezisinde bile toplumu, halkı gözetliyor. Halk ne yapıyor, nerede, bunları takip ediyor. Bunu da çıkartırız. D seçeneği istişare. İstişare ne demektir arkadaşlar? Danışmak demektir. Fikir alışverişi demektir. Şimdi burada şuna dikkat edin. Sultan Alparslan bir kere Veziri Nizamülmülk'le hareket ediyor. Yanında bir vezir var. Ve bazı şeyleri ona soruyor. Ondan e, cevaplar alıyor. Bu istişare olduğunu gösterir. Dolayısıyla D seçeneğini de buradan çıkartırız. Fakat E'de diyor ki hukuk alanında yetki sahibi olduğuna, Sultan Alparslan'ın hukuk alanında yetki sahibi olduğunu gösteren herhangi bir yargılama, herhangi bir kanun koyma vesaire bu metinde kesinlikle dikkat ederseniz yok. Metinde hukukla ilgili bir tane çağrışım yapacak kavramımız bile yok. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bu soru da güzel bir soruydu. Şimdi yine çok güzel bir soruya geldik bana göre. Hatta bu denemede en beğendiğim soruların başında diyebilirim bu. Üçüncü soru, durum ve açıklama. Birlikte düşünüldüğünde Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgili gençler, son yıllarda ÖSYM böyle iki e, öncüllü ya da iki tane durumu ortaya koyup veya bir durumu ortaya koyup onun açıklamasını verip bunlara istinaden soru yapabiliyor. Yani biraz mantığınızı, yorumunuzu, analizinizi kullanmak, kullanmanızı istiyor. Analiz gücünüzü kullanmanızı istiyor. Dolayısıyla bakalım ne vermiş? Durum ve açıklama birlikte düşünüldüğünde Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Durum neymiş? Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde Avrupalı devletlerin herhangi bir baskısı olmamasına rağmen, ki biz bunu hep söyleriz, baskısı yok etkisi var deriz.
Fermanda eski idare usulünü tamamen değiştiren bu iradenin dost devletlere duyurulması ifadesi yer almıştır. Yani durumda şunu diyor. Tanzimat Fermanı'nda Avrupalı devletler herhangi bir baskı yapmadı fakat Tanzimat Fermanı'nı Osmanlı yöneticileri bu dost gördüğü devletlere ilan etme, onlara duyurma gereksinimi duydu. Açıklama ne diyor? Bu durum Osmanlı Devleti'nin Mısır meselesinin görüşüleceği Londra Konferansı'ndan önce Avrupalı devletlerin desteğini kazanma arzusuyla ilgilidir. Arkadaşlar, Mısır meselesi bin sekiz yüz kırkta Londra Konferansı'nda görüşüldü ve bir iç sorunken dış sorun haline gelen bu Mısır meselesi kısmen burada çözüldü. Şimdi bakalım seçeneklerimize, hangisini söyleyemeyiz? Avrupalı devletlerle sorunlarını çözdüğünü söyleyebilir miyiz? Bu şurada bir dursun arkadaşlar. Burada Avrupalı devletlerle bir sorun yaşandığından bahsetmiyor. Sorun nerede? Mısır meselesi. Yani Osmanlı'nın kendi içinde. Dolayısıyla A seçeneği burada ne durumdan ne de açıklamadan ikisini birlikte düşündüğümüz zaman çıkartılamıyor. Fakat biz yine de diğerlerine bir bakalım. Askeri ve siyasi bakımdan zayıf olduğuna. Bir kere kendi meselesi olan Mısır meselesi Londra Konferansı'nda Avrupalı devletlerin gözetiminde görüşülüyorsa askeri ve siyasi bakımdan zayıf olduğunu buradan anlarız net bir şekilde. Bazı meselelerin dış soruna dönüştüğünü. Zaten ne demiştik? Mısır meselesi bir iç sorun, dış soruna dönüşmüştür. Osmanlı'da biliyorsunuz Cem olayı başta olmak üzere, ilk başta olmak üzere Mısır meselesi, Yunan isyanı, Rum isyanı ya da Mora isyanı, Boğazlar meselesi, bunlar hep iç sorunken dış sorun haline dönüşen durumlar. Yönetim alanında yeniliklere yöneldiğini. Bakın durumda ne diyor? Eski idare usulünü tamamen değiştiren bu irade. Yani Tanzimat Fermanı, Fermanı'nın eski idare usulünü değiştirdiğini söylüyor ki bunu da çıkartıyoruz. İç ve dış siyaseti birbiriyle ilişkilendirdiği. Dikkat edin arkadaşlar. Tanzimat Fermanı bir iç siyasettir. Bunu Londra Konferansı'nda, yani diğer devletlerle yapılacak konferans öncesi bir fayda sağlamak için bir bakıma bunu dış siyaset için kullanıyor. Dolayısıyla bunu da söylersiniz. Fakat A seçeneğini kesinlikle söyleyemeyiz. Avrupalı devletlerle sorunları var mı? Varsa bunları çözdü mü? Bu metinde ya da bu durum ve açıklamadan bunları çıkartamayız. Tekrar söylüyorum, bu denemede en beğendiğim soruydu sevgili arkadaşlar. Güzel, kaliteli bir soru. Yeni bir soru, dördüncü soru ne diyor? Bu bilgi ve dönemin koşulları dikkate alındığında aşağıdaki haberlerden hangisinin Türkiye Havas Reuters Ajansı'nda yer alması beklenir. Bakın beklenir. Şimdi bakalım bu ajans neymiş? Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra İstanbul'a yerleşen yabancılar kendi haberlerini, bakın kendi haberlerini kim yayınlıyor yabancılar? Yaymak amacı ile bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Havas Reuters Ajansı'nı kurmuşlardır. Şimdi kendi haberlerini yaymak amacıyla bir e, ajans kurmuşlarsa kendi çıkarları doğrultusunda haberler yapacaklardır. Hemen bunu anlıyoruz. Hangisinin, hangi haberin burada yer alması beklenir? Hemen şöyle bakalım. Türk halkı Kuvayi Milliye Birliklerini desteklemelidir. Arkadaşlar mümkün değil, böyle bir haber yapamaz. Yani bunu alamazsınız. Hatta ne diyor? Ne der muhtemelen bu e, haber ajansı? Der ki Türk halkı Kuvayi Milliye'yi desteklememelidir der. Yani bunu alamazsınız. İtilaf devletleri Osmanlı saltanatına saygı duymaktadır. Ha burada dur. Saltanat ile o dönemde işbirliği yapmaya çalışıyorlar mı? Halkın gözünde cici görünmek için padişah ve halifeye saygı duyuyoruz, onu himaye ediyoruz gibi bir algı oluşturuyorlar mı? Demek ki arkadaşlar bunu söyleyebilirler. Ama yine de şöyle bir dursun bakalım biz diğerlerine. Yunanlıların İzmir hakkındaki iddiaları asılsızdır. Böyle bir haber yapmaları mümkün değil. Yunanlılara zaten orayı işgal ettiren onlar. Bu iddiaları olsa olsa asılsız değil, Yunanlıların İzmir hakkındaki iddiaları doğrudur şeklinde haber yaparlar. Yani bunu da söyleyemezsiniz. General Harbord raporu hayata geçirilmelidir. Şimdi General Harbord raporu neydi? Arkadaşlar General Harbord raporu özellikle Doğu Anadolu ile ilgili Türklerin tezini destekleyen bir rapordu. Türklerin lehine bir rapordu. Çünkü Doğu Anadolu'da Ermenilerin iddialarının asılsız, Türklerin e, çoğunlukta olduğunu ortaya koyan bir rapordu. Dolayısıyla bu raporu milli mücadele yanlısı bir şekilde ya da Türklerin yanında bir şekilde haber yapmaz. Yine E seçeneğinde ne diyor? Bölgesel cemiyetler tek bir çatı altında birleştirilmelidir. Bu tam anlamıyla milli mücadele yanlısı bir haber ki bunu da yapamaz. Yani B seçeneği doğrudur. Çünkü o dönemde saltanatı koruduğunu ima etmeye, saltanatla beraber e, işbirliği yapmaya çalışmaktadır. Bu da bence güzel sorulardan biriydi. Beşinci soruya geliyoruz. Arkadaşlar önce şu beşinci soruya bir bakalım. Sonra buradan özellikle söyleyeceklerim var. Bu dizelerin aşağıdaki savaşlardan hangisinde yaşananlara dikkat çekmek amacıyla kaleme alındığı söylenebilir. Bakalım dizelerimiz neymiş? Kurtuluş Savaşı'nda Türk ordularının yaptığı bazı mücadeleler şairlerin dizelerine yansımıştır. Çocukları, bu vatanın tükenmez çocukları, Üç şehitler, Gündüz Bey, Metristepe, Kanlı Sırt, her biri bir destan.
Şimdi diyor ki bu dizelerin hangi savaşı anlattığı söylenemez. Arkadaşlar bu zor bir soru. Net bir şekilde söylüyorum. Zor bir soru. Ben şimdi size tek tek şunları açıklamaya çalışayım. Üç Şehitler Destanı vardır Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Fazıl Hüsnü Dağlarca bu Üç Şehitler Destanı'nda önemli subayları anlatır. Onlara Üç Şehitler denir. Üç Şehitler Tepesi denir. Hatta onların şehit edildiği yeri oraya anıt dikilmiştir. Gündüz Bey yine Metristepe yakınlarındaki bir bölgenin adıdır. Gündüz Bey Metristepe arasında savaşlar yapılmıştır. Kanlı Sırt yine Metristepe'de çok fazla şehidin verildiği bir bölgedir. Ve bunların her biri bir destan olmuş. Burada şunu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. En bilineni Metristepe. Hiçbir zaman unutmayın, milli mücadelede üç tane tepe vardır. Biri Metristepe, çok önemli olan üç tepe. İkincisi Duatepe, üçüncüsü de Kocatepe'dir. Ve şu bilgi her zaman kulaklarınızda çınlasın. Metristepe İnönü Savaşları'nın tepesidir. Duatepe Sakarya Savaşı'nın o meşhur tepesidir. Orada durdurulmuştur Yunanlılar. Orada mücadele aslında e, tam tersine dönmüş Yunanlılar ilerlerken. Kocatepe'de biliyorsunuz ki Büyük Taarruz'un ilk karargahıdır. Mustafa Kemal'in Büyük Taarruz'u başlattığı yer olarak bilinir. Bunları bu şekilde kafanızda kodlayın ama şimdi diyeceksiniz hocam Metristepe İnönü Savaşları'nın tepesi. İki tane İnönü Savaşı var. Hadi şunları eledik. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi zor bir soru. Üç Şehitler Anıtı, Gündüzbey bölgesi, Kanlı Sırt bölgesi ikinci İnönü Savaşı'nı anlatan, ikinci İnönü Savaşı'nı anlatan kavramlardır. Özellikle buradan Metristepe ve Üç Şehitleri bilirseniz çıkartma ihtimaliniz çok yüksek ve tekrar söylüyorum zor bir soru. Sevgili arkadaşlar, bir başka T Y T denemesinde ki sınavdan önce size bir T Y T denem-, denemesi daha yapacağım. Ee, orada görüşmek üzere diyorum. Bu arada soruları ben açıklıyorum ama yine de anlamadığınız sorular olursa lütfen yorumlara yazın. Ben onları, e, aynı gün olmasa da bir iki gün içinde mutlaka cevaplarım. Hoş kalın, hoşça kalın.